Arkadaşlar geniş çalışın.
Acil şifalar dilerim.
Gerilimlerin, savaşların yaşandığı, dolayısıyla Türkiye'nin de bütün
Genel Başkan Yardımcılarımız, kıymetli
bakarsınız sistemin tümünü etkilemeye başlar. on üç yıldır e, büyük bir zulüm altında, baskı altında ve bütün dünyanın neredeyse gözlerinin önünde gerçekleşen kimyasal silahlarla saldırılar, çocukların, kadınların işkencehanelerde katledilmesine kadar giden saldırılardan sonra buna yiğitçe direnen Suriye halkının, Suriye halkı diyorum bakın, sadece bir H T Ş veya bir örgüt değil, bu Suriye halkı direndi. Bunu anlatmaya çalıştım on üç yıl boyu. Suriye halkının zaferini tebrik ediyorum. on üç yıl boyu kimse bunu anlamaya çalışmadı. on üç yıl boyu Konyalılar Suriye bağlamında ağır iftiralara, ağır eleştirilere, eleştiri doğal, iftiralara maruz kaldık. Mülteciler konusunda insani gerekçelerle sahip çıktığımız için üstümüze gelmeyen kalmadı. Sanki on üç yılın bütün sorumluluğu ki bu on üç yılın beş yılında ben varım, on iki bin on bir alırsanız, evet beş yılında ben varım, sekiz yılında herhangi bir görevim yok. Önemli değil. Görevim olmasa da doğru politikalara ben doğru politika derim. Onun için hem Suriye halkını hem de Suriye halkının arkasında duran devletimizi, hükümetimizi, Cumhurbaşkanımızı, Dışişleri Bakanımızı, bütün kurumlarımızı tebrik ediyorum. Olması gereken buydu. Kuzey Irak ziyaretim sonrasında orada yaptığım görüşmelerle ilgili Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sayın Bahçeli'ye mektup yazdım. Ve daha Suriye Savaşı, yani Suriye'deki gelişmeler başlamamıştı. Uya, şey yaptım, tavsiyelerimi ilettim. Çok büyük bir fırtına geliyor, hazır olalım dedim. Sağ olsun Sayın Bahçeli hemen mektup aldıktan iki saat sonra telefonla aradı ve tespitlerinize katılıyorum dedi. Şahsen ona dönük de, yani Sayın Bahçeli'nin son açıklamaları bağlamında da tavsiyelerim olmuştu. Sayın Cumhurbaşkanımız da bir hafta sonra mektupla cevap verdi. Suriye olaylarından sonra da tekrar hem Sayın Bahçeli'ye hem Sayın Cumhurbaşkanımıza mektup gönderdim. Devlette küslük olmaz. Bizim birinci derdimiz milletin birliğini korumaktır. İkinci devletimiz, bir de derdimiz, meselemiz devleti ayakta tutmaktır. Artık belirli olgunluğa gelen siyasetçilerin geçmişe değil geleceğe odaklanmaları lazım.